Merhaba dostlar, Kimster T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Warzone iki için yapmış olduğum grafik ayarlarına bakacağız. Bu ayarlardaki asıl amacım oyun içindeki görünürlüğü olabildiğince yüksek tutup F P S'imizi de yükseltmek. Oyun çıkışını yaptı bildiğiniz gibi ama biraz sıkıntılı çıktı şu an. Oyun içinde birçok grafiksel sıkıntılar yaşıyoruz. Stutter, e, lag sıkıntıları vesaire gibi ama zamanla düzelecektir. O zaman hızlıca ayarlarımıza başlayalım. Öncelikle display kısmına bakalım. Display modumuz Full Screen Exclusive tavsiye ederim veya Full Screen Borderless kullanabilirsiniz. Alt tabları hızlı bir şekilde yapmak için, farklı uygulamalara geçmek için Borderless tercih edebilirsiniz ama Full Screen Exclusive'de, e, daha fazla F P S alındığı düşünülüyor. Ben de o yüzden hep Exclusive'de kullanıyorum. Display monitörümüz sizin monitörünüz neyse o. Display adapter'ımız, e, zaten ekran kartınız, bunu değiştiremiyorsunuz. Screen refresh rate'iniz monitörünüz en yüksek neyi destekliyorsa onu seçmenizi öneriyorum. Display resolution benim görmüş olduğunuz gibi iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çünkü monitörüm iki K çözünürlüğünde bir monitör. Siz bunu eğer Full H D bir monitör kullanıyorsanız bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapacaksınız. Dynamic Resolution off olmasını tavsiye ederim. Aspect Ratio'muzu otomatikte bırakabilirsiniz. V-Sync'ler hem gameplay'de hem menüde kesinlikle kapalı olacak ikisi de, çünkü bunlar F P S'imizi altmışa genelde sabitliyor. Custom Frame Rate limitimiz, bunu custom yapıyoruz. Ee, daha sonra Show More deyip Gameplay Custom Frame limiti, limiti üç yüze, Menu Custom Frame Rate limiti yüze ve Out of Focus Custom Frame Rate limiti de otuz yapabilirsiniz. Geçiyoruz. Shader Optimization kısmında iki tane bölümümüz var. Shader Optimization zaten oyuna girdiğimiz anda bu sol üstte yapmaya başlıyor. Daha sonra yüzde yüz oluyor. Eğer oyun içinde vesaire bir grafiksel bug'la, sıkıntıyla karşılaşırsanız bunu buradan tekrar Restart Shader Optimization yaparak, e, sıfırdan yükleyebilirsiniz. Fakat bu dolmadan bitmeden oyuna girmenizi tavsiye etmiyorum. Zaten oyun çok kasıyor o sırada. Display gamamız iki nokta iki S R G B olacak. Bu iki nokta dört B T bin sekiz yüz seksen altı, bunu tavsiye etmiyorum. Ee, brightness'ımız bende şu anda ortada, yani elli. Bunu değiştirmedim. Siz bunu monitörünüzün parlaklık ayarlarına göre arttırıp azaltabilirsiniz. Hangisi hoşunuza gidiyorsa. Ee, focus modumuz off olacak. Ve gelelim asıl önemli yere, yani quality kısmına. Şimdi quality preset kıs-, presets kısmında, e, custom'ı başta seçemiyorsunuz büyük ihtimal. Bunu biz değiştirdikçe burası custom'a dönecek ayarlarımızı. Render resolution'ımız yüz olacak. Fakat bunu değiştiremiyorsanız başta Upscaling Sharpening kısmından, e, Fidelity F X C A S ayarını seçeceğiz. Bu ayar ne yapıyor? Çok güzel bir ayar. Ben bunu çok beğeniyorum. Görüntüyü olabildiğince keskinleştiriyor ki, e, düşmanları daha rahatça seçebilelim bu çevrede.
Ee, burada Show More deyip bu e, Fidelity F X'in gücünü, strength'ini seçeceğiz. Ben şu anda altmış yaptım fakat e, monitörüm iki K olduğu için zaten oyun içi görüntüm oldukça net. O yüzden altmışta. Siz e, eğer isterseniz bunu yetmiş beş seksene kadar yapabilirsiniz. Bundan sonrası çok fazla keskinleştiriyor. Bu nokta nokta böyle siyah e, film grain efekti çıkıyor ondan sonra. O yüzden yetmiş beş veya seksenden yüksek kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Gelelim Anti-aliasing'e. Anti-aliasing kısmında iki tane seçeneğimiz var zaten. S M A e, T iki X ve Filmic S M A T iki X olmak üzere. Burada ben başta S M A T iki X'i seçmiştim fakat bu oyun içinde böyle e, nokta nokta böyle efektler oluşturuyor. Karakterlerin üstünde böyle siyah siyah noktalar beni çok rahatsız etti. Normalde bunun filmikte olması lazım ama S M A T iki X'te oluyor bu sıkıntı. O yüzden filmi seçtiğim zaman böyle görüntünün daha yumuşak, o e, siyah siyah noktaların daha azaldığını fark ettim. Bunu tavsiye ederim. Anti-aliasing quality'mizi low yapıyoruz. E, görünürlüğü olabildiğince arttırmak için oyun içinde, bulanıklığı azaltmak için. Zaten multiplayer'da asıl amacımız da düşmanı olabildiğince rahat görebilmek biliyorsunuz. Video memory scale'i e, bunu full'e çekmenizi tavsiye ederim. Eğer çok çok kötü bir ekran kartı kullanmıyorsanız bence bunu doksana alın. Details ve Textures kısmına geliyoruz. Texture Resolution'ımız low. E, normalde de kullandım. Fakat arada çok bir kalite farkı yok. Low bize bayağı bir F P S kazandırıyor. Very low tavsiye etmiyorum. Görüntü bayağı bir çamurlaşıyor. Eğer çok iyi bir ekran kartınız varsa bunu normalde bırakın. Ben de şu anda low'da. Texture filter'ımız, bunu high'da bırakıyoruz çünkü e, texture'ların uzaktan ne kadar net olduğunu belirliyor bu ayar ve bize netlik lazım olduğu için olabildiğince yüksek, yani high olması gerekiyor. Nearby level ve distant level of detail, e, uzak ve yakındaki ufak tefek detayları belirliyor bu ayar. E, bize lazım değil, gerek yok. Dikkatimizin dağılmasını istemiyoruz. Low'da bırakıyoruz. Clutter Draw Distance yine aynı şekilde kayalar bilmem neler, onların detayları, yine short yapıyoruz bunu. Particle Quality Low, patlama efektlerinin e, detayını belirliyor. Gerek yok. Çok bir fark yok zaten arada. Low'da bırakıyoruz. Particle Quality Level Very Low. Bullet Impacts ve Sprays, bu gerçekçilik açısından beğendiğim bir ayar olduğu için ben onda bıraktım. Bu işte silah mermi izlerini vesaire saklayıp e, açabiliyorsunuz. Ben de açık. Shader Quality'miz low. E, Tessellation'ımız off. Bu tessellation hikaye modunda güzel iş yapsa da böyle işte kayaların vesaire üç boyutlu modellenmesini sağlıyor. Multiplayer'da gerek yok. Olabildiğince az detay, netlik önemli bizim için. Kapalı. Terrain Memory, bunu max yapıyoruz. On Demand Texture Streaming. Arkadaşlar, bu tamamen kapalı olacak kesinlikle. Ee, Bu değişik saçma bir ayar. Oyun içindeyken daha H D grafikler indiriyor vesaire, öyle değişik bir ayar. Kesinlikle gerek yok. Zaten F P S'ten de götürüyor. Kapalı da tutuyoruz. Streaming Quality Low, Volumetric Quality Low. Bu tavandan vesaire içeri e, sızan ışığın grafiksel kalitesi. Bu ayarların üçünü de denedim ben. Arada neredeyse hiçbir grafiksel fark yok. O yüzden low'da bırakabiliriz. Deferred Physics Quality Off, Water Caustics Off. Bunlar suyun işte grafiksel ayarları. Online'da işimize yaramıyor. Kapatıyoruz. Shadow Map Resolution e, Low. Bunlar işte e, gölgelerin ayarlarına geldik şu anda. Görmüş olduğunuz gibi arada neredeyse hiçbir fark yok. Gölgenin sadece netliğini etkiliyor çok az bir şekilde. O yüzden low'da bırakabiliriz. Eğer ekran kartınız yine çok iyi ise normale veya high'a kadar alabilirsiniz. Screen Space, Space Shadows off, Spot Shadow Quality low, Spot Cache low, Particle Lightning low, patlamanın işte ışıksal e, grafik ayarı. Ambient Occlusion off, e, Screen Space Reflections off, Static Reflection Quality low, Weather Grid Volumes low. Görmüş olduklarınızın hepsi e, gölge ve ışık ayarları. Bunların hepsi görünürlüğü azaltan şeyler. E, o yüzden hepsini low veya kapalıya aldık. Merak etmeyin, yine gayet net bir görüntümüz, güzel bir görüntümüz olacak oyun içerisinde. Geldik Post Processing Effects'e. Burada bir Nvidia Reflex Low Latency var. Bunu ona almanızı tavsiye ederim. Bu ne yapıyor? Input lag'i azaltıyor arkadaşlar. Eğer işlemciniz çok iyi ise on plus boost'ta alabilirsiniz ama bu işlemciden bayağı bir güç çekecek. E, çekirdekleri bayağı yüksek bir hızla çalıştıracak, haberiniz olsun. Eğer denerseniz, sıkıntı yaşarsanız yine onu almanızı tavsiye ederim. Depth of Field, World Motion Blur, Weapon Motion Blur, Film Grain, bunların hepsi kapalı ve sıfırda. Bunlar görünürlüğü, görünürlüğü azaltan, e, dikkat dağıtan şeyler. Ve Quality kısmında bu şekilde bitirmiş oluyoruz. View kısmında discard diyelim. E, Field of View, bunu yüz on ila yüz yirmi arasında bir ayara almanızı tavsiye ederim. E, işte F P S açısının yakınlığını ve uzaklığını belirliyor bu ayar. yüz onun altında çevrenizdeki detayları burada da görmüş olduğunuz gibi kaçırabilirsiniz. Bir adam görecek olursunuz mesela, ekranınızın dışında kalır, göremezsiniz vesaire. Ama e, bu ayar tabii ki ekran kartından da daha fazla güç çekiyor. Daha fazla F P S götürüyor, haberiniz olsun. Eğer çok iyi bir bilgisayarınız yoksa en kötü bunu yüzde bırakmanızı tavsiye ederim. Eğer iyi veya üst seviye bir bilgisayarınız varsa yüz on hatta yüz yirmi bile yapabilirsiniz. Ben şu anda yüz on beşte kullanıyorum bunu. A D S Field of View Affected. Burada başka hiçbir ayara zaten dokunmuyoruz. Bu şekilde kalacak. Evet, ayarlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Warzone ve Modern Warfare iki içeriği için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.